Bismillah diyelim. Yola düşelim, yürüyelim. Bazı modeller var. Bu hariciler var. Oh, ya da işte Vahabi cinsliler var. Bunlar e, nefisleri esfel-i safilin nefisi insanlar. Yani işleri, güçleri e, tekfir etmek ya da işte ben senden değilim, ondan değilim, bundan değilim. Böyle böyle dolanırlar. Bunlar insan yani nefisten olduğunu bilincinde ve şuurunda değillerdir. Çünkü esfelin insanların inançları hep kendilerinin dosdoğru yolda olduklarını ve herkesin de yanlış yolda olduğunu inancındadır. Yani kendi inancındaki bir insana bile belli bir yere kadar e, tahammül edebilir bir esfelin. Yani diğer inançlarda tasavvufi İslam ehli sünnet inancı dışındaki diğer inançların hepsinde bu kaide geçerlidir. Yani aynı halkanın içindedir, aynı yörüngenin içinde diyelim. Orada bilen tahammülsüzlük yaparlar. Kabulsüzlük orada yaşarlar yani. Belli bir süre kabulleri kabullüdürler. Belli bir süre sonra, belli bir noktadan sonra kesinlikle kabul etmezler. İnsan nefsi öyledir. İşte bu nefsin tedavi olması muhakkak şarttır. Bu nefis gerçek manada Allah Azze Celle Celaluhu'nun tevhid inancında erir ama kamili mükemmel mürşidler. Ve bunların zaten esvelinlerin hangi inançta olursa olsun, bak hangi inançta olursa olsun bütün esveli mahlukat kendi önderlerine bilen belli bir zaman sonra gürültü yaparlar. Yani tabi oldukları, bak tabi olduklarını inkar ederler. Nasıl inkar ederler? Bazıları diliyle inkar eder, bazıları haliyle inkar eder, yaşantısıyla inkar eder. Yani bataklık nefis esfeli safilin. Esfeli safilin de kat kat, model model değişir. Ama zihniyetler hep aynıdır. Yani e, diyelim ki bir insan Allah Azze Celle Celle hidayet vermiş, nefsi bilmeye, kendini bildirmeye yol açıyor. Buna haset çok eder. İnsanoğlu buna haset çok eder. En çok haseti de yani dindar görünümlüler eder. Çünkü neden? Eselin ya, emmare ya. Onlar çünkü delaleti marifet yaptıkları için gerçek hidayet sahiplerine buğz ederler. Aynı cemaatte olsalar da, aynı yani inanç sisteminde de olsa, o yüzden belli yerden sonra kopukluk başlar. Sebebi budur. Çünkü insanın kendi muhasebesi vardır. Her insan kendi bizzat imanla ölmek şartıyla hesap gününde hesap verecek.
Orada kimse kimseye memurluk yapamaz. Şahitlik yapabilir ama memurluk yapamaz. Kimse kimseye hüküm veremez. Hüküm sahibi Allah Azze Celle Celaluhu'dur. E bakıyorsun işte bu harici tayfasına, Vehhabi tayfasına, az, yani en büyük şirkçi dedikleri Abdülkadir Geylani Kaddesallahu Hazretleri gibi kendi baş, tepelerinde, tepelerinde onların da aynen dini anlatan insanlar var. Aynı sistem. Hani biz ehl-i sünnetin aynısı. Yani ben mezhep yok diyor ama itikadı, inancı yani ibadetleri e, İbn-i Teymiye üzerine. Yani şaka gibi ya. E, ama mezhep yok diyor. E, biz Ebu, Ebu, Ebu Hanife Hazretleri'ni benimsiyoruz. Allah onun derecesini arttırsın. Allah ondan razı olsun. Şefaatlerini nasip ederse Allah Celle Celaluhu şefaatini nasip etsin. Mübareklerin anlattığı şekilde abdest alıyorum. Namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, hacca gidiyorum. Zekat varsa zekat veriyorum. Onların anlatımıyla. Şimdi o biz biliyoruz. Onlar hadis-i şeriflerden mana çıkartıp da anlam çıkartıp da birleştirmişler. Allah onlardan razı olsun. E şimdi kalkıp da mezhep yok dersen, bak bu soytarılar bunu yapıyor. Bireysel bir şey öğretiyorlar bunlara, salıyorlar yeryüzüne. Fitneci bunlar. Ya arkadaş sen ibadetini Kur'an'a göre mi yapıyorsun? Bana Kur'an yeter, bana Allah yeter. Ne güzel kelam. Doğru değil mi? Doğru. Doğru ama bir bütünleyicisi olması lazım. Burası yanlış. Yok işte bütünleyicisi. Ya arkadaş namazını birisinden öğrendi. Ya bazı inançların temelini birisinden öğrendi. Ya sen de Ebu Hanife Hazretleri ben nasıl kabul ettiysem sen de İbn-i Teymiye'yi kabul ettin ya. Yani şimdi mezhep bir şey yok, yok bilmem ne yok. E ne oldu şimdi? O yok, bu yok. O yok, bu yok olunca şimdi yok mu oldu? Ama sen aynısını kullanıyorsun. Tek farkını sen inkar ediyorsun. İnkar ediyorsun. Kısa kollan dolaşırsınız. Şeriatın hükümleri yok. Sabahtan akşama kadar e, fitne fucur dolaşıyorsunuz. Merhamet yok. Bir, bir Müslümanı günahtan kurtarma yok. Bir kafiri Müslümanlığa getirmek yok. Yok da yok. Hayır, hiçbir şey yok. Bu hakikatin içinde Müslüman beğenmiyorlar. E, neymiş? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya güzel kardeşim, onun arkasında sırat-ı müstakim var. Orasını çıkar, burasını çıkar. Hiçbir tasavvuf ehli, yani hiçbir tasavvuf ehli şunu bilir, şirktir. Şeyh yaratmaz. Şeyh e, şey yapmaz, ne derler? Şeyh yani yaratmıyor, şeyh vermiyor. Her şeyi Allah yaratıyor. Her şeyi Allah veriyor. Bunun bizim itikadımız böyle. Şirk yok bizde ya.
Hani bu şey bile bunlar öyle bir şeyler ki hariciler ve sahabeleri de hariciliyorlar. Yani sahabeler de aynısını yapıyorlar ha. Sorsam sahabeyi seviyorlar. Çünkü niye? Selefilik ayakları var. Mecbur sahabeyi şey yapacaklar. Mecburlar. Ama hakikat öyle. Neden düşünebiliyor musunuz? Sahabe şirkçi. Resulullah'ın muhabbetinin yanından zerre miskal ayrılmadılar. O zaman şirkçi bunlar. Öyle oluyor işte. Yani o yüzden böyle şimdi bu sohbeti öyle yaptık. Ya kardeşim beğenmiyorsun. Tamam beğenme. E beğenmiyorsan dinlemeyeceksin kardeşim. Çünkü biz tasavvufi şekilde, tasavvufi şekilde insanın kim olduğunu anlatıyoruz. Hem kendim için geçerli hem dinleyen için geçerli. Benim hesap gününe diye bir kavramım var. Ona doğru gittiğim için İslam fıtratından uzaklaşmış hakikatimi tekrar İslam fıtratına çevirmek zorundayım. Bak zaten ben günahkar olduğumu söylüyorum. Ee, ahmak harici ve Vahabi kardeşler. Yani günahkarım ben. Siz ama bunu söylemiyorsunuz, söyleyemiyorsunuz. Siz direkt kafirsin de kafirsin. Lan kafirliği bilmiyorsunuz. Ve ayrıca işin ilginç yanı o sizin o büyük derin alimleriniz var. Hicaz alimleri diye geçerler. Size şirkçi diyorlar lan. Sizi tekfir ediyorlar, sizi sizi. Bak siz ehl-i sünneti tekfir ediyorsunuz. Ne ilginç ha. Sizin hocalarınız sizi tekfir ediyor. Ve işin ilginç ne yanı ne? Sizi saldıkları zaman iki bilgiyle salıyorlar. Böyle YouTube'a oraya buraya müsallat oluyorsunuz. Ve işte öyle bir şey ki daha kendi cemaatinizden de oturup kalkamıyorsunuz. Neden biliyor musun? Kardeş siz iki tane harici otursanız, Vahabi otursanız birbirinizi tekfir ediyorsunuz. Dayanamıyorsunuz. Ya böyle bir din anlayışı var mı ya? Sabahtan akşama kadar milleti tekfir edeceğim. Böyle bir din anlayışı var mı ya? Allah'tan sakınma yok. Allah'tan korkmak yok. Hesap gününden korkmak yok. Şaka gibisiniz ya. İki tane size bir şey çakıyorlar. Ondan sizin beyin felaket. Sonra ne? Bizi beğenmiyorsunuz. Kardeş, bütün mürşid-i kamiller iyi insanlar. İsterseniz, ister inanın, ister inanmayın. Bakın onların faydasını size söyleyeyim mi? Bir ton e, günaha düşmüş Müslümana vesile sebep oluyorlar. Onların derdi o Müslümanın, bak o Müslümanın tevhid inancına ulaşmasını istiyorlar. Tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Yani kendilerine tapındırırlar mı ya?
Bu kadar cahillik olur mu ya? Ya da gerçekten akıllı bir sofi, akıllı bir sofi onlara tapabilir mi ya? Şirk olduğunu bile bile. Allah muhafaza etsin. Yani dinlemeden, güzel dinlemeden cımbızlayıp da, cımbızlayıp da sohbetlerimizden alıp da bizi şirkçi yapmayın. Yazık günah. Çünkü hadis-i şerif gereği o laf dolanır. O laf dolanır. Seni bulur kardeşim. Hiç unutma, seni bulur. Hadissiz, peygambersiz Kur'an'a vakıf olamayız canlarım benim. Bu böyledir. Sahabeyi güzel düşünün. Bakın hepsi şereflidir. Hepsi seçilmiştir. Hepsi cennet ehlidir ha. Övülmüşler. Kur'an'da da sabittir. E şimdi size göre şirkçi onlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam dibinden ayrılmamışlar. Hep onun meclisi, meclisinde, meclisinde, mescidinde bulunmuşlar. Hiç ayrılmamışlar. Öyle bir sevmişler ki. Okumadığınız için bilmiyorsunuz ki. O kadar çok sevmişler. O kadar çok sevmişler. Şirkçi mi olmuş bunlar size? Size göre şirkçi bunlar. Yazık etmeyin. Allah için yazık etmeyin. Şöyle düşünün. Ben yarın imanlı ölürsem, imanlı ölmek için bir kere korkunuz olsun. İki, yarın hesap günde hesap vereceğim. Bana Allah Azze ve Celle geç şuraya da otur, sen hesap çek filan demeyecek lan. Efendi olun. Allah'tan korkun. Bak, Allah'tan korkmak farz-ı ayındır. Allah'tan korkan insan, hesap günü düşünen insan başkasının kusurlarıyla uğraşmaz. Başkaları iyi olsun diye yırtınır. Merhametli olur. Merhametli olur. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ümmetiyiz, merhametli olmak lazım gerekir. O yüzden yani Allah için işine gelmiyor dinleme. İşine gelmiyor dinleme. Dinliyorsan da efendi efendi otur, efendi efendi dinle. Zaten biz tasavvuffi şekilde anlatıyoruz. Bu sohbetler özeldir. Bu sohbetler manadandır. Bu nasihatler ehl-i sünnet inancına uygundur. Biz söylüyoruz zaten, alanı var, aldığını zannedeni var, çalanı var. Çalanı var. Çalanlar savaş açar. Bu kadar basit. Çünkü bu zaten biz her zaman diyoruz ki bu söz havada uçuşur gider. Bir arayan kimsenin gönlüne su gibi ferahlık verir ya. Olay budur. O yüzden tekfirci kardeş, ee, Vahabi kardeş, inancınız sizi bağlar. İnancınızı yaşayın. Ama kalkıp da kimseye hüküm vermeyin. Vermeyin. Bir daha söylüyorum. Kendi alimle, derin alimlerinizi gidin araştırın. Sizi tekfir ettiğini göreceksiniz. Kaçmayın ondan. Onlardan, kendi insan hocasından kaçar mı? Kaçmayın. Kaçmayın, kaçmayın. O zaman ne olur? Korkarsınız. Aman dersiniz.
Ama siz hoca yok, e, imam yok, o yok, bu yok. Çeke çeke yalnız kalmışsınız. Dünyada da yalnız kalmışsınız. Faydanız yok. Ve unutmayın, şeriata vurdunuz ama şeriatınız da yok. Yaşantınıza şöyle bir bakın ya. Kalplerinize şöyle bir bakın ya. Şehvet galebe etmiş, haram peşindesiniz. Helal haram bakmıyorsunuz. Çılgınlar gibi yaşıyorsunuz. Hesap günü, yani inancı olsa gerçekten sizde şeriata dikkat edersiniz. Hem şeriatınız yok hem de tek bir şeyiniz var. Tekbir etmek. Böyle din anlayışı olmaz. Her neyse biz sizi düzeltemeyiz. Siz de düzelmezsiniz. Unutmayın. Biz de sizin gibi iman etmeyiz. Ehli sünnet vel cemaatiz biz çünkü. Bizde mezhep de var kardeşim. Sahibe de var. Ölçüdür bizde. Örnek alacağız biz onları. Rabbani alimler, yani sizin sevmediğiniz evliyalar da var bizde. E sizde yok. O sizin sorunuz. Hadi bakalım şimdi. Mehmet'im, hep uyanık olmak lazım. Dikkat etmek lazım.